Deprem vergilerimiz nerede diye bir çalışma yapılmış. Biz de onlara cevap verelim istedik. Bakın dostlar. Bölgeye sevk edilen yardım malzemeleri. elli altı bin üç yüz kapasiteli mobil beslenme üniteleri. AFAD tarafından yapılan yardım. bin yüz otuz çadır. yüz genel maksat çadırı. beş bin beş yüz yetmiş iki battaniye. üç bin sekiz yüz yatak. üç bin yüz uyku seti. dört duş V C konteyner. Bu bir. Kızılay tarafından üç bin kırk dokuz çadır. elli bir genel maksat çadırı. altı bin sekiz yüz seksen sekiz yatak. on altı bin elli battaniye. iki bin altı yüz elli yedi mutfak seti. iki yüz kırk dokuz personel. yirmi yedi araç. otuz yedi ikram çadırı. beş mobil mutfak. seksen üç bin dört yüz seksen üç malzeme. Ki bunlar yiyecek ve içecek olmak üzere ikram malzemeleri. Bu iki. Bölgeye sevk edilen hava, kara, deniz yardımı. üç mobil koordinasyon tırı. sekiz askeri kargo uçağı. bir İHA. on üç sahil güvenlik botu. altı helikopter. bir dalış timi. iki yüz doksan iki emniyet personeli. sekiz milyon T L yardım ödeneği. Bu üç. Durum bu dostlar. Ha, bu sadece İzmir için geçerli ha. Elazığ'ı, Van'ı, diğer depremleri saymıyorum bile. Ha madem soracaksınız hadi buyurun soralım. doksan dokuz depremindeki Avrupa'dan aldığımız belli miktar para, alınan para memur maaşlarına gidiyor. Peki memur maaşlarına ödenen para nerede?